Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in merkezinde tevhid vardı. Sureler, ayetler, insanı tevhidi hakikate götürüyorlardı. Surelerin, ayetlerin bağrındaki mesaj tevhiddi. Varlık aleminin tevhide dayandığını öğreniyorduk. Bunun zıttı ise şirkti, putperestlikti. Tevhidden sapmanın varacağı yerdi şirk. Şirkin, putperestliğin hiçbir temeli yoktu. İnsanın kendi kendini temelsiz algıya mahkum etmesiydi. Toplumun süreç içinde böylece temelsiz, anlamsız bir inancın içine düşmesiydi. Putperestliğin karşısında peygamberler vardı. Özellikle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı bu konuda daha bir ön plana çıkıyordu. İbrahim Aleyhisselam toplumuna anlatıyordu. Putperestliğin temelsizliğini anlatıyordu. İnsanlara bir fayda temin edemeyeceğini, insanlara gelen bir zararı önleyemeyeceğini anlatıyordu. Putların tam bir zavallı olduğunu vurguluyordu. Değil topluma, putların bizatihi kendileri için bir tehlikeyi bile önleyemeyeceğini ya da putun kendisine bile hiçbir fayda temin edemeyeceğini beyan ediyordu. Putların tam bir aciz ve zavallı olduğunu açıklıyordu. Yasin suresinin yetmiş dört ve yetmiş beşinci ayeti celilelerinde, yardım görürler umuduyla onlar Allah'tan başka ilahlar edindiler. O ilahların kendilerine yardım etmeye güçleri yetmez. Oysa kendileri onlar için hazır askerlerdir buyuruluyordu. Putları ilahlar edinmişlerdi. Amaçları kendilerine yardım ederler diye. Ama zamanla anlıyorlardı ki, insanlar onlara yardım ediyordu. Putlar insanları koruyamıyor ama insanlar putları koruyorlardı. Bütün zamanlarda şirk varlığını sürdürüyordu. Putperestlik bütün zamanlarda söz konusuydu. Günümüzden bir örnek sunmak isterim. Şirkin bataklığından tevhidin aydınlığına gelen bir hayattan söz etmek istiyorum. Japon bir hanımefendiydi. İsmi Leiko.
İslam Japonya'da yavaş yavaş ilerliyordu. Bu toplumun sakinleri adım adım İslam'a doğru yürüyordu. Leiko Hanım putperest bir ailede dünyaya gelmişti. Annesi, babası ve çevresi putperest insanlardı. Evlerinde Buda'nın küçük bir putu vardı. Bu küçük putun karşısında her gün eğilmek suretiyle kendilerince ibadet ediyorlardı. Bazı özel günler düzenliyorlardı. Bu özel günlerde Buda heykel için tatlılar, meyveler, yemekler hazırlıyorlar ve bunu Buda heykeline takdim ediyorlardı. Bu ikramları Buda'nın ruhunun yediğine inanıyorlardı. İlginçti. Leiko Hanım ne zaman Buda'nın önünde secdeye varsa kalbinde derin bir huzursuzluk duyuyordu. Kendisi şöyle anlatıyordu. Ne zaman o küçük putun önünde secdeye kapaklansam, kalbim yerinden çıkacakmış gibi oluyordu. Anlıyordum. Buda'ya secde etmek bana ızdırap veriyordu, huzursuzluk veriyordu. Annem bunu fark ettiğinde bana Buda'nın ruhunun gazabına uğrayacağımı söylüyordu. Liseyi bitirdikten sonra Budizm'den tamamen uzaklaşmıştım. Artık ruhumu yaralıyordu. Sonra Tokyo'ya gittim. Orada bir iş buldum ve çalışmaya başladım. Ama hayata ve ölüme dair sorular ruhumu yakıyor, beni derinden huzursuz ediyordu. Sorular üst üste geliyordu. Bu dünyada niçin yaşıyordum? Ölünce nereye gidecektim? Hayatın anlamı neydi? Bu soruların cevabını Budizm'de bulmak mümkün değildi. Artık Budizm bana tamamen temelsiz ve saçma geliyordu. Sonra kendi toplumumu düşündüm. Japon toplumunu düşündüm. Onların hayatını da sorguluyordum. Bu insanlar sürekli çalışıyorlardı. Neredeyse makineden farkları yok gibiydi. Bu insanlar dünyaya sadece çalışmak için mi gelmişlerdi? Nice sorular varlığımı kuşatıyordu. Tam anlamıyla sorular yumağının ortasına düşmüş gibiydim. Ama bu sorularıma cevap bulamıyordum. Bir tedirginliğin içine düşmüştüm. Ruhumun kıvrandığını hissediyordum. Artık huzurum kaçmıştı. Kendi kendime seyahat etmem bana iyi gelir diye düşündüm. İzin aldım ve seyahate çıkmaya karar verdim. Hiçbir İslam ülkesine gitmemiştim. İnternete girdim ve Ürdün ve Suriye'ye gitmeye karar verdim. Kısa bir süre Ürdün'de kaldıktan sonra Suriye'ye geçtim. Cami-i Emevi'ye gelmiştim. Camiye girdiğimde ruhumun hafiflediğini hissettim. Kalbimde huzur esintilerini duydum. Sonra bir ses kulağıma, kulağımdan kalbime akmaya başlıyordu. Bu ses ezan sesiydi. Ruhum uçacak gibiydi. Ömrümde bu denli kendimi huzurlu hissetmediğimi biliyorum. Bir köşeye çekildim ve ezanı dinledim. Ezan bana huzur kaynağı gibi geliyor, kalbim ayağa kalkıyor, gözlerimden yaşlar dökülüyordu.
Sonra caminin duvarlarında hat sanatı dikkatimi çekiyordu. Sanata ilişkin belli bir duyarlılığım ve birikim vardı. Duvarda Arapça yazılar vardı. Manalarını bilmiyordum ama sanat açısından tam anlamıyla harika bir yapı arz ediyordu. Cami huzur veriyordu. Ezan huzurumu derinleştiriyordu. Hat sanatı huzuruma huzur katıyordu. Mutluluktan uçacak gibiydim. Seyahatim bitiyordu. Bense karar almıştım. Arapçayı öğrenme kararı. İlk işim hemen Arapça kursuna kaydımı yaptırmak olmuştu ülkeme vardığımda. Arapçayı öğrendikçe İslam'a dair bir şeyler öğrenmeye başlamıştım. Bir senem böyle geçiyordu. Tekrar seyahate çıkacaktım. Bu kez Türkiye'ye gitmeye karar verdim. İstanbul, Bursa, Konya ve Kayseri'yi gezdim. Konya ve Kayseri insanı ne kadar sıcaktı, ne kadar misafirperverdi. Bizi evlerine davet ediyorlardı, bizlere ikramda bulunuyorlardı. Kendi ülkemde hiçbir yabancıyı evlerine almazlardı. Türklerin bu sıcak tavrı beni İslam'a daha bir çekiyordu. Bu seyahattan sonra ülkeme dönüyordum. İlk işim Kur'an-ı Kerim'in tercümesini bulmaktı ve onu okumaktı. Bulmakta hiç zorlanmadım ve Kur'an-ı Kerim okumaya başladım. İki haftada Kur'an-ı Kerim'in tercümesini bitiriyordum. Kur'an-ı Kerim zihnimdeki bütün soruları aydınlatıyordu. Tatmin edici cevaplar veriyordu. Bana hayatımın manasını öğretiyordu ve dünyada nasıl yaşamam gerektiğini öğretiyordu. Özellikle dünyanın yaratılışı ve kainatla ilgili ayetler beni dehşete düşürüyordu. Kur'an-ı Kerim okudukça Allah'ın büyüklüğünü içimde daha belirgin bir şekilde duyuyordum. Ve yaratıcı karşısında kendi konumumuzu daha iyi kavruyordum. İki hafta içerisinde Kur'an-ı Kerim'in tercümesini bitiriyordum. Artık İslam'ın hakikat olduğunu anlamıştım. Ama henüz Müslüman olmaya karar veremiyordum. Zira İslam'a hazır olmadığımı hissediyordum. Zira Müslüman olduktan sonra yeni bir hayata adım atacaktım. Hayatım büyük ölçüde değişecekti. Yıllardır sürdürdüğüm alışkanlıkları hayatımdan söküp atmalıydım. Özellikle hadis-i şerif kitapları beni daha bir İslami yaşantıya hazırlıyordu. Aradan altı ay geçiyordu. Ben yeni hayata kendimi ciddi anlamda hazırlamış bulunuyordum. Sonra Tokyo'da bir İslam merkezine gidiyor ve kelime-i şehadeti ruhumda duya duya terennüm ediyor, İslam'la şerefleniyordum. Tesettür muhteşemdi. Artık mümin kadının tesettürü hayatının ana çizgisiydi. Mümin olduğum günden itibaren mümin bir kadının örtünmesi benim firesiz uyguladığım bir hal oluyordu. Tesettürlü hal mümin kadını daha bir Allah'a yakın kılıyordu. Bilinç üzere örtünmenin manevi bir iklimi vardı. Ben bunu açıkça hissediyordum, yaşıyordum.
Karar veriyordum. İslami ilimlerde derinleşecektim ve ülkemin insanına bu muştuyu, bu müjdeyi, bu İslam inancını insanlığa, ülkemin insanlarına anlatacaktım. İslam olmak, İslam'ı yaşamak ve İslam'ı anlatmak ruhun katmanlarına oturan bir huzur iklimiydi. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.